Artık dönmesen de olur. Senden sonra hiç acım olmadı. Ne deliliğim kaldı sevdadan yana, ne de aşka inancım bir damla. Oysa ben seni severken hiç acı çekmemiştim. Ne olduysa sen beni sevinci oldu. Bir zaman varlığını arzulayan gönlüm yeri geldi yokluğunu aradı durdu. Yazık, sevilme serüveni kendin kısalttın. Artık dönmesen de olur. Hem sen yokken daha güzeldin. Hem sen varlığında tanıdığım sen değildin. Yine sevilirdin bu kadar. İnan, dönüşüne bağlı değildi sevdamın ağırlığı. Yokluğuna ve imkansızlığına direnmek her şeyden daha anlamlıydı. Eğer dönmeseydin ne yapar, ne eder, gözlerini tedarik ederdim bir yerlerden. Elini en karanlıklarda bulup tutardım. En azından oyuncağıyla oynayan çocuk gibi kırmadan, kırılmadan kendi kendime severdim seni. Artık dönmesen de olur. Her şeyin ikincisi yenilgidir. Her dönüş ispatıdır biraz da kaybetmişliğin. Mağluptur ileriye bakamayan, bakamaz bir türlü pişmanlığından. Onu tutar geride bıraktığı her neyse. Daha da bağlanır ardına kalana. Terk edilen çabuk büyür, hüzün kalana düşse de pişmanlık hep gidenin payına. Ayrılık zor zanaat. Kimse yüzde yüz gülemez. Kimse yüzde yüz gidemez. Giden dönüyorsa sevdiğinden değil kaybettiğindendir. Ve aradığını bulamadığından dönene kapıyı açmayın. Sevseydi o, gitmezdi o hiçbir zaman. İşte bu yüzden dönene kapılarınızı bir daha asla açmayın. Ve sen gelme, o kapı hiç açılmayacak sana. Eski rüzgarların sözü geçmez terk ettikleri dağlara.
Geceye yeni şiir gerek, gemiye yeni fırtına. Her Eylül'e başka yağmur, kalana taze baharlar lazım. Ve gidene biraz yürek, kaçanlar pişman şimdi, kalanlar sevmeye devam edecek. Şimdi biz ayrıldık ya, birkaç gün sendeleyerek yürürüm. Ayağım takılsa da düşmem. Yine doğrulurum biliyorum. Yaşadığım tüm aşkların üzerine yemin ediyorum. Ben artık senden vazgeçiyorum.